Herkese merhaba, şimdi şu an bugün sizlerle Minecraft'ta bir vs bir atacağız. Ee, yanımda kimsecikler yok. İlk öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bunca süredir neredeydim? Neden video atmadım? Yani buradaysam bile neden video atmadım? Onlardan bahsedeceğim yani. Bayağı bir insan benden video bekledi. Video gelmedi, sövdünüz falan filan. Bayağı bir mevzu çıktı yani. Arkadaşlar geri geldim. Bundan sonra her gün video olacak dediğim gibi. Adam görünmez oldu lan. Şu arkadaşlar alabilirsek alalım arkadaşlar. Oo aldım. Yarım kalple aldık arkadaşlar. on numara aldık yalnız ha, güzel. Efsane aldık. Zaten o bizi iki tane iki tane falan vurdu. Şimdi arkadaşım çok değişik vuruyor. Oo yine bir kalple aldık arkadaşlar. Ee, neden geri döndüm, neden gittim falan onları açıklayacağım. Arkadaşlar gitmemin sebebi, benim bilgisayarım biliyorsunuz iyi değil. Bunu acındırmak için söylemiyorum yani, bilgisayarım iyi değil gerçekten. Arkadaşlar oha A F K sandım. Aslında makroya ayarlıyormuş galiba. Oğlum ne yaptın lan sen? Diyeceğim. Ee, gittim arkadaşlar. Bu arada blok medyada üç sıfır attık adama. Güzeldi. Bir oda bulursam efsane olur. Aynen. Ah bulamadım. Şuna gireyim. Arkadaşlar ilk öncelikle ben yanlışlıkla video programlarını sildim. Yani ikisi değil yani kasıtlı olarak video programlarını sildim. Ee, sonra bir hafta falan üşendim aslında ya. Yoktum, video atamadım. Aslında video atmayı çok istedim. Ama atamadım yani. Ondan sonra bugün video programını yükledim. Şarkıları falan yükledim. Camtasia'yı yükledim. Editleme programlarını falan yükledim. Ee, ondan sonra arkadaşlar bugün bir geri dönüş var. Bu video tam tamına şimdi aktiflik falan düşmüştü büyük ihtimal. Ama bence düşmemiştir. Çünkü geçen videoya bayağı bir like atmışsınız. O G P S bayağı izlenmiş yani. O videodan sonra bence bir patlama daha yapabilir miyiz ya? Geri dönüşün şerefine bir otuz like <laughs> Ee, bir yirmi beş otuz like gelirse efsane olur yalnız arkadaşlar. Oh. Şuraya hemen gireyim yani. Selam. Arkadaşlar bugünün ikinci videosu daha geldik. Bugünün ikinci videosu ne olacak diye spoiler vereyim size. İkinci video Egg Wars geliyor arkadaşlar. Egg Wars. Ya tek başıma ya arkadaşlarla çekeceğim. Egg Wars gelecek yani, emin olun. Egg Wars'ı bayağı izleyenler var yani. Oğlum bu adam çok değişik geliyor lan, özgüvenli. Abi bu adam niye böyle bir garip vurdu? Şöyle sanki tutuyormuş gibi vuruyor değil mi? Şöyle. Hadi gidelim, şu adamı kesmek istiyorum yani. Kolay bir. Abi tam bir öyle yani. Ama rekt dedi yani. Kendine galiba çok özgüvenli. Yedi buçuk kalp yedi. Bayağı özgüvenli galiba arkadaş geldi ya. Arkadaşlar dediğim gibi her gün video gelecek yani. Bunun şerefine yani bir yirmi beş like istiyorum sizden, çok bir şey istemiyorum yani. yirmi beş otuz kişi falan video izliyorsa yirmi beş like atsa efsane olur. G G dokuz kalp. Bu adam beni ah bizim. Yani her gün bir arkadaşlar neler olur neler yani. Son iki el daha gireyim. Hiç kaybetmedik bu arada gençlik. Fark ettiniz mi? Hiç kaybetmedik arkadaşlar. Böyle devam etmek istiyorum gereksizler. Size buradan bir şey daha söyleyeyim. Bazı insan diyor ki kanalın adını değiştirecek misin? İsteyen de var, istemeyen de var. Ama size şu an kararımı söyleyeyim mi arkadaşlar? Değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Şu an kararım gereksiz olarak kalmak istiyorum. Zaten en sevdiğim YouTuber da gereksiz o da. Emrecan abi çok severim yani. Sonra R G geliyor falan. Arkadaşlar bu video otuz like gelirse bundan Egg Wars'tan sonraki videonun konusunu buldum yani. P V P'deki yani dünyadaki şu an YouTube ortamındaki en önemli amacımı söyleyeceğim yani. YouTube ortamına niye girdim, amacım ne falan yani. Onu söyleyeceğim yani. Şu anda hiç yenilmedik. Şu an Allah'ım bir an sessizlik oldu yani, ben sustum bir an. Bu adam yakacak yani bir yere.
Abi aldık işte bu yani. On numara bir şekilde aldık. Bu video özel de can için olta kullanacağım yani. Oltayı zaten kullanıyorum da. Arkadaşlar diyorlar yani e, oltayı hiç çok kullanmıyorsun falan diyorlar. O yüzden ama yani bayağı kullandığımı düşünüyorum abi ya. Galiba can görmüyor yani o top. Uf, evet. G G. Bayağı iyi rek yedin yani bu arada kardeşim, video izliyorsam makro falan değilim yani. Ee, hack yapmış. <laughs> Kendi bile kesmek değilim yani, şu an sana da cevap vermek istemiyorum. İstemiyorum derken e, chatten cevap vermek istiyorum. Video izliyorsan tabi görmüşsündür ama videoyu izlemiyorsundur büyük ihtimal. Oh be, yanmadım. Aldım. Bu adama diyeceğim. O tabi bize bir hack diyecek şimdi, görürsünüz yani. Bu insanlara böyle e, yenilince hemen yani çamur atarlar. Şimdi son elimize girelim arkadaşlar. Ah be, üsttekine girseydim keşke. Üsttekine girseydim büyük bir ihtimal adam vardı şu an. Üstte bir kişi olduğunu gördüm yani. Dikkat, videoyu dikkatli izlerseniz siz de oradakini görürsünüz. Ee, adam gelmeyecek galiba buraya. Hadi abi bir kişi. Çal. Kimse gelmedi. Aa, burası yine boşmuş, ben geleyim yani. Abi ben geliyorum, adamlar çıkıyor. Yemin ediyorum çok değişik bir ortam var. Bado Reis. Türk Reis. Bak Türk arkadaşım size helal olsun ama Bado Reis yazmış. Şu Reis kelimesi zaten Türktür. Türk müsün diyeceğim. Buyur heh. Videodayım. Arkadaşlar videodayım. Video sana selam. Video izliyorsan sana selam bu arada. Bu arada inşallah keseriz yani. Hop. Bado ne yapıyorsun lan? Oha. Oğlum mü- mükemmel bir rek var lan orada. Orada mükemmel bir rek var yani. Ah yenildik ha.
Ee, şöyle gideyim. Şuradan adam var zaten. Hangi kanal? Bekle, vurma. Abi vurma o zaman yani. Kanal vereyim. Vurma. Küçük. Bak. Küçük gereksiz Umutcan yaz çakar. Yarın atacağım. Oha. Bado sen hiç sıkarsın ya. Oğlum bak bunda bir şey var ha, bak söyleyeyim de. Şu söylemedi demeyin yani de bak. Aa, o da kaçıyor, ben de kaçıyorum hadi. Ama ben saldırdım, bir buçuk kalple aldım yani. Güzel. Son elimiz. Bir bir. Beni zorlayacak bırakıp en azından çıktı yani o şu ana bakarsa. Şu an bakılırsa yani beni zorlayacak bir kişi. Ee, P C dondu diyor kardeşim. Beni kusura bakma da ilgilen. Abi konsantre oldum. Şuna Katniss attık arkadaşlar. Katniss. <clears throat> Şurayı da alırsam on numara olur yani. Son elimiz arkadaşlar, bu arada bitireceğim şimdi videoyu. Şu adamı öldürürsek. Of. Abi yaktık. Oğlum bu adamda bir şey var ya, ben G G. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.